olsun diyor. Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Hasretini verme bahar ellerine. Öyle arada bir bakma içim gidiyor. Gözyaşımı derme gülümün yerine. Ölüm oldu düş peşime Ecel oldu da al başımı Er içim yana giderek Yine de dayanamam sana ben Kim bilir kaç yıl daha böyle Canım yanacak Seninle olmak var ya olmak var ya Kim bilir Kaç yıl daha sürgün çeker bu gönül Seninle olmak var ya Yeniden doğmak var ya